Layla Şirin hayallerin peşinde. Oyunlar ve sahneler, her yerdeyiz biz. Yetenekler parlıyor, gel katıl bize. Sen de oyuncu ol, hayal et, yaşa Layla Şirin'le.
Merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Yanımda Lara Tonka.
Merhaba.
Lara'cığım nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Lara bugün beni ziyarete gelmiş. Hemen yakaladım. Dedim ki bu güzellikten mahrum kalamayız. Hemen bir video çekelim istedim. Lara'cığım sen kaç yıldır oyunculuk yapıyorsun?
4 yaşımda başlamış olmalıyım. Şu an 12 yıl.
12 yıl oldu.
Evet.
Wow, çok uzun bir süre.
Uzun bir süre, evet ama yani hiç o kadar geçmiş gibi de hissetmiyorum açıkçası.
Değil mi? Peki ilk işini hatırlıyor musun? Ben hatırlıyorum.
Ben de hatırlıyorum. Şehir dışına gitmiştik. İzmir olabilir. Böyle bir burçak tarlasının içindeydi. Başaklar falan vardı. Çok güzeldi. 2 gün sürmüştü sanırım.
Evet.
Çok eğlendiğim bir setti. Zaten ondan sonra böyle karar verdim. Ben devam etmek istiyorum ya. Bu tam benlikmiş dedim.
Biz şimdi kastım da bizim yaptığımız bir işti. Kast desteği veriyorduk ve bir çocuk arıyorlar ama diyorlar ki ya böyle yaşı da küçük olacak ve çok güzel olacak, böyle su damlası gibi ve çok yetenekli olacak. Çünkü yani uzun bir çekim, yani çok böyle amatör bir çocuğun yapabileceği bir şey de değil. Ve ister inanın ister inanmayın deneme çekimini almadığımız tek bir oyuncu bile kalmadı. Yani o kadar uzun bir kast oldu ki. Ve daha sonra benim tanıdığım bir arkadaşımın vasıtasıyla sana ulaştık.
Evet.
Yani sıfır, daha önce hiç kamera görmemiş ve daha 4,5 yaşlarında falan.
Evet, çok küçüktüm.
Ama nasıl tatlı, nasıl tatlı ve çok da yetenekli çıktı. Ve sonra o deneme çekiminden sonra bize firma diyor ki, sen bunları bilmiyorsun herhalde, ilk defa dinliyorsun ama ilk defa.
Evet, şu an merakla dinliyorum.
Firma bize diyor ki ya diyor ilk deneyim ya yapabilir mi? Hani sizce ne düşünüyorsunuz? Diyorum ki bilmiyorum ki ama deneme çekimlerindeki değerlendirmemi sorarsanız yapar. Ama bir deneyimi yok, hani bir risk. Ve o işte başka çocuk oyuncular da vardı yanlış hatırlamıyorsam ama sen başrolünde oynamıştın diye hatırlıyorum.
Başka çocuklar var mıydı hatırlamıyorum.
Senin aynı sahnede değil de galiba onlar stüdyo çekimleri reklamda var mıydı ya? Ha pardon, senin çekiminde sen tek oynadın.
Acaba.
Başka bir iki versiyonu daha vardı.
Evet, bir iki versiyonda olabilir. Ama bizde evet.
Öyle bir şey. Öyle bir şeydi evet ve şahane bir işti. Öyle başladık.
Evet, çok güzeldi. Benim için de yeri çok ayrı. Çünkü ilkim. Hani karar verdiğim andı.
Evet.
Evet.
Peki sonraki süreç nasıl ilerledi o reklamdan sonra?
O reklamdan sonra belli bir yaşıma gelene kadar her sene bir reklam daha yaptım.
Böyle çok aktif değildim küçükken de aslında.
Buraya bir parantez açmak istiyorum. Neden bir reklam yaptı? Aslında o en az 10 reklam yapardı da.
Evet. Parantez lazım buraya.
<laughs> Buraya muhakkak parantez lazım. Çünkü Lara'nın eğitimi de çok yoğundu ve annesi de çalıştığı için hiçbir şekilde organize olamıyordun. Sadece böyle hafta sonu olacak vesaire böyle çok kriterleri vardı.
Evet.
Onun için aslında yoksa yani o kadar eminim ki bir yılda en az 10 reklam yapacak potansiyeli vardı aslında ama git gel kısmına çok.
Evet.
Bir de eskiden şeydi arkadaşlar, şu anda evden deneme çekimleri vesaire ama o zaman değil mi firmalara gönderiyorduk falan, çok yorucuydu.
Yoktu. Evet. Çok iyi hatırlıyorum. Evet.
Onun için de o da etkendi. Sonra birçok projede yer aldın. Sonra en sevdiğin işin hangisiydi mesela? Öyle bir.
Ya en sevdiğim diye seçemem.
Aa,
Ama hani o zaman ilk reklamdan sonra hani ben buna devam edeyim ama daha böyle hani çok ciddi düşünmüyordum. Hobi olaraktı benim için. Sonra ilk filmimden sonra diyebilirim. O yüzden sanırım Güzelliğin Portresi tam bir dönüm noktası oldu benim için. Hani ilk uzun sayılabilecek işimde bir ay çekim yaptık. Darıca'da çekim yapmıştık. Hani evimden de uzaktım düşününce. O yüzden sanırım benim ilkim olduğu için yeri ayrı ama gerçekten böyle en sevdiğim işim diye seçemem.
seçemezsin değil mi?
Evet.
Öyle oluyor ya. Gerçekten de ve onlarca projesi olan oyunculara soruyorum işte şu şu, ay hepsi diyor ki hepsi ayrı vesaire ve o hiç asla değişmiyor.
Evet. Seçemem.
Peki sonra nerelerde oynadın? Kimlerle oynadın? Hani öyle bir biraz sayacak olursak.
Güzelliğin Portresinde Burçin Terzioğlu ve Birkan Sokullu'yla oynamıştım. Tabii daha fazla çok değerli isimler de vardı. Sonra Netflix Atiye'nin 3. sezonunda oynadım. Beren Saat'le, Metin Akdülger'le. Yani oradaki isimlerin de hepsinin yine çok ayrı yerleri var. Mehmet Günsur. Hepsiyle hatta özel hayatımda da hala ara sıra konuşurum. Ondan sonra Eksen'e Sesli Güldüm'ü çektik. Sonra yine reklam yapmaya başladım çünkü liseye geçtim.
Evet, artık lisedeyiz.
Evet.
Ya o Atiye zaten Netflix'in bence en iyi işlerinden. Değil mi ya? Bayılıyorum yani o işe. Muhteşem bir iş. Ve gerçekten de öyle bir projede yer aldığın için çok bence şanslısın. Hani ben çok şanslı bir iş olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Çünkü hem senaryo çok iyi, hem proje çok iyi, oyuncular çok iyi. Yani oyuncularla bir arada olmak bile sana bir sürü şey kattığını düşünüyorum yani.
Evet. Bir de farklı bir işti. Netflix'in ikinci Türk yapımı olması lazım. Yani Netflix'te yeni yeni işte Türk içerikleri görmeye başlamıştık.
Evet.
O yüzden kesinlikle çok heyecanlı olduğum bir dönemdi de. Aynı zamanda Covid dönemine denk gelmiş olması lazım. Hani o açıdan da farklı bir deneyimdi o yüzden.
Evet.
Peki şu anda lise hayatı devam ediyor.
Evet.
İlerideki planların nedir?
İlerideki planlarım, ben akademik okulu çok seviyorum. O yüzden şu anda tam böyle emin olmasam da bölümüme çok git gel yaptığım bir dönemdeyim. Neuroscience okumayı düşünüyorum. Beyin ve sinir oluyor. Akademik olarak dediğim gibi biyoloji şu an en sevdiğim ders. O yüzden aslında akademik olarak da devam etmek istiyorum. Ama sonra dönüp dolaşıp geleceğim yer yine oyunculuk olacak.
Yine oyunculuk. <laughs> Oyunculuk şey bir şey değil mi böyle biraz bu işe bir girdikten sonra sanki böyle hiç kopasın gelmiyor.
Çıkamıyorsun.
Değil mi? Çıkamıyorsun. Yani muhakkak böyle bir yerinde olmak istiyorsun.
Evet.
Yani başka bir işte yapsan yine böyle bir ucundan böyle bir tutasın falan geliyor yani.
Evet. Kesinlikle. Yani kopamam. Hani okumak istediğim için okumayı düşünüyorum ama evet yine geleceğim yer burası.
Ama şöyle bir şey var. Bana da çok fazla genç soruyor işte Leyla abla işte ne yapalım, ne öneriyorsun diye. Ben kesinlikle bir meslek sahibi olmasını öneriyorum oyuncuların. Zaten onu bir cebe koyun. Oyunculuk zaten eğitim almadan da yapılabilen bir şey. Yani hani kendini workshoplarla vesaire de geliştirebileceğin bir şey.
Evet.
Onun için muhakkak bir meslek sahibi olun sevgili gençler. Ha oyunculuğu canınız istediği zaman istediğiniz kadar yaparsınız. İşte workshoplara katılırsınız. Özel eğitimler var, onlara katılırsınız. Eğitim kısmını da tamamlamak istiyorsanız ki gayet doğru bir şey yapmış olursunuz.
Onu da değerli buluyorum. Ekstra özel eğitim oyunculuk için.
Evet yani ne bileyim sadece oyunculuk da değil. Bir oyuncuna belki bir dans eğitimi, işte ne bileyim binicilik eğitimi. Yani eğitimle her türlü oyunculuğa çok katkısı olan şeyler. Ama normal eğitimimizi ve mesleğimizi muhakkak bence olması gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü oyunculuk da tek başına biraz yorucu bir şey. Neden? Yılda mesela çok güzel bir projeye girdin, onu yaptın, bitiyor. Bittikten sonra bir boşlukta oluyorsun, değil mi yani?
Evet. Bu bitimler çok üzücü de oluyor. <laughs> Evet.
Değil mi? Set bittikten sonra biraz. Evet. Peki o zaman sana şey sormak istiyorum. Mesela bu audition çekimlerini vesaire gençler bana en çok onu soruyor da nelere dikkat ediyorsun deneme çekimleri yaparken?
Deneme çekimleri yaparken bir kere diksiyon bence çok önemli. Tane tane ve olabildiğince düzgün konuşmak. Audition çekmeden önce bir tık karakteri anlamaya yönelik çalışıyorum. Bence ezberden de önce geliyor. Çünkü eğer ezberinizi tam kelime kelime yapamıyorsanız da karakteri bildiğiniz için o geliyor. Ben yani kendim için konuşayım. Kelime kelimesine ezber genelde yapmıyorum.
Gerek de yok.
Çünkü evet gerek de yok ve karakteri tanıyınca da hani bence daha doğal görünüyor. Ki bu da önemli bir şey olduğunu düşünüyorum gözlemlerimden dolayı. Onun dışında kesinlikle çekim yaptığınız alan da önemli. Olabildiğince arka tarafınız, arka planınız böyle çok göz yormamalı ki size odaklanabilsinler. Önerebileceğim en Değerli şeyler şu an bunlar. Evet.
Bunlar süper. Şimdi karaktere giriyor olman şu açıdan da çok çok önemli. Belki o dizideki istenilen karaktere yakın bir karakter bile olmayabilir. Ama yönetmen senin bir karaktere girebildiğini görüyor. Bu muhteşem bir şey. Yani çünkü demek ki seni yönlendirseler ne bileyim işte çok hareketli birine girmişsindir. Belki oradaki o senaryodaki durgun bir karakterdir.
Evet.
Mesela senden istenecek olan. O hareketli bir karakteri yapabilen durgun olanı da yapabiliyor. Yani sadece ezber üzerinden gitmemen çok doğru bir hareket. Çünkü bir karaktere girebilmek oyunculukta en önemli ve en zor şeylerden bir tanesi aslında. Bunu yapabiliyorsan zaten oyun verebiliyorsun demektir. Harika. Eklemek istediğim şey var mı?
Eklemek istediğim bir şey yok. Eğer değer veriyorsanız ve seviyorsanız deneyin. Çünkü bir kere girince bırakmak istemediğiniz bir şey.
Evet, oyuncu olmak isteyenler de bence de pes etmemeleri lazım. Muhakkak denemeye devam etmeleri lazım. Daha önceden farklı videolar çekmiştik. İşte mesela ana kast oynayamıyorsunuzdur, yan kast nasıl oluyor vesaire. Birçok alternatif var arkadaşlar. Çok fazla şey var. Şimdi sırf reklam oyunculuğu var, modellik var, şu var, bu var. Bence bu işe gönlü olan herkes bir yerden bir minik de olsa deneyip şansını değerlendirebilir.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum Lara'cığım.
Ben teşekkür ederim.
İnşallah en kısa zamanda sette görüşürüz.
Görüşürüz.
Set ziyaretine geliriz. Bay bay.